F.
F.
F. F. F. F.
Yukarıda F harfini gördüm ve anında flamingoyu kaptım. <laughs>
Yani hangi harf yanarsa o harfle başlayan nesneyi buluyoruz. Ç.
Ç, Ç,
Ç.
Ç, çekiç, çekiç, ç,
Çekiç bana da geldi. Şu ne? Bunun adı ne?
Onun adı şeydi ya.
Ç.
<laughs> Asla mümkünatı yok, bulamayacağız. Ç, ha. Çanta.
Bir dakika ya, bu cüzdan değil mi?
<laughs> Yok, çanta. Çanta.
Cüzdan. Ben C diye hiç aklıma.
<laughs> Çanta.
Bunun adı ne?
Şey onun adı. Pense.
Ha.
Çekiç değil. <laughs>
Ama ben bunu cüzdan olarak düşündüm. Çanta olarak düşünmedim o yüzden.
Sen ne dersin, çanta mı cüzdan mı? Şimdi tamam Sevcan, haklısın. Ben taşırsam cüzdan ama flamingo taşırsa <laughs> çanta. Ben şimdi bundan puan alıyor muyum?
Tabii ki cüzdan çünkü.
Tamam, sıradaki harf gelsin. Ö? Ö.
Örümcek. Örümcek.
Örümcek.
Görsem korkarım ama böyle örümcek olunca <laughs> bir şey olmuyor. Puan benim.
M. M.
Aa, matkap.
Masa. O.
<laughs>
Hayır, o şarjlı tornavida.
Ya matkap ya.
Şarjlı tornavida. <laughs>
Matkap?
Burada M ile başlayan bir şey varsa o da her şeyin üstünde durduğu masa.
Yani bu böyle olur mu ya? De, o sayılmaz, üstündeki nesneler.
Tamam. Sıradaki harf gelsin.
Evet. Gelsin.
<laughs> D.
D.
Demir. D. D. C. Ama. Şunun materyali sayılır mı? <laughs> Demir.
<laughs> Demir mi bu? Sayılmaz. D.
Demlik yerine. Ya var ya.
Dek telefon. Dek telefon.
Denizaltı. <laughs>
<laughs> Evet.
Buradan böyle bibibik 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 sonardan gidip geliyor böyle oralarda oralarda. Wow. B. <laughs> Asla bulamamak. <laughs>
B.
Biz üstü baş, biz üstü bilgisayar.
<laughs>
Bilgisayar.
Ya evet, bilgisayar. Dizüstü.
<laughs> Bizim bilgisayarımız.
<laughs>
Biz.
Evet, evet ya, alıyorsun puanları.
Değil mi? Oldu mu? Ne oldu? Aldın mı puanı? S.
Süpürge. Aa, şey de olabilir, çalı süpürgesi. <laughs>
Sevcan sonradan açıldı.
Evet.
<laughs> Durduramıyoruz.
Başka? Evet, bu süpürge.
Doğru.
Bakalım hangi harf çıkacak?
Merakla bekliyoruz. Evet, gelsin.
İ.
İyi. Yardım et flamingo.
İbrik mi?
İ, ıbrık.
İbrik.
<laughs> İ. İ.
İ.
İ.
İ. İ. <laughs> İ.
İyi. <laughs> Ana.
İ. Aa, ilk yardım çantası. <laughs> İp arıyorum bunun içinde acaba <laughs> ip var mı? <laughs> Sen görmüş müydün?
Hiç var ya asla.
Bak çantaya gene oluyor.
<laughs> Ç yerine Ç.
<laughs> Her evde, arabada bulunmalı.
K. Vallahi buldum.
Ben de buldum.
Kürdün. <laughs> Kürdan.
Ben buldum. Ben de buldum. Ben de buldum. Ama ilk bak benim elim alttaydı.
Ya ama ya.
Ben buldum.
Tamam tamam hadi sen al.
İkimiz de aynı anda gördük muhtemelen ama.
Büyük ihtimalle ama. <laughs> Kürdün.
Gördün. <laughs>
Yumurtalar pişmek üzere. <laughs> Gördüğünüz objeler.
Hangi harfle başlıyor?
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
<laughs> Asla şeyi bulamamamız. Ç, çanta, cüzdan, yumurta.
Hiç yardımcı olmadın bana.
Niye flamingo ilk sana çıktı bildim F.
Hayır ama ondan sonra hiç yardımcı olmadı. Öyle oturdu burada.
Ama ben de tıkandığım noktalar oldu. Buna ya bu çok komikti.
S'de <laughs> bakıp görememek adlı çalışmamız.
Buna bakıyorum iplik var herhalde içinde falan, iğne falan. Sonra ip gördüm.
S. Saç yıkama ünitesi.
Biz bulamadık değil mi? Süpürge bulduk.
Süpürge buldun, evet. Çalı süpürgesi.
Çalı.
<laughs> Demirden.
Bu ne? Çaydanlık.
Değil, sürahi değil mi? Ne bu?
Sizce ne?
<laughs>
<laughs>